Arkadaşlar ben gerçekten kendime inanamıyorum. <laughs> Bazen o kadar şapşal oluyorum ki. Şimdi şuraya aynayı koydum, kamerayı koydum, makyaj malzemelerimi aldım yanıma. Dedim ki kamera karşısında makyaj yapayım. Sizce ne olmuş olabilir? <laughs> Arkadaşlar kamerayı açmayı unuttum. Daldım gittim, makyajımı yaptım. Aslında telefonum çaldı. Bütün dikkatimi dağıttı. <laughs> Ya inanmıyorum. Kendime gerçekten inanamıyorum ya. Şaka gibi gerçekten. <laughs> Aa! Neyse çok bir şey yapmadım. Kalem sürdüm. Gözaltı kapatıcımı sürdüm. Kaşlarımı <laughs> zaten çok makyaj yapmayacaktım. Rimelimi süreceğim. O kadar yani. Bir de allık sürerim. <laughs> Zaten hiçbir şey yapmayacaktım. Falan gibi bir şeyle kendimi aldatmaya çalışıyorum ama bugün pek makyaj yapasım yoktu. Az makyaj yapacağım diye de dedim hızlı hızlı kameranın karşısında yapayım. <laughs> Ama unuttum arkadaşlar. <laughs> Ya bir de normalde ben hızlı hızlı aynanın önünde yaparım. Hani buraya niye oturdun be kadın? Açsana kamerayı. <laughs> Vallahi Sadık aradı, dikkatim dağıldı. Kameraya bakarak bari süreyim. Bir rezillik çıkacak diyecektim ki çıktı. Neyse sonra temizlerim. Bu arada bu rimel ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şu kaş sabitleyicisi var ya. Onu alırken yanında yollamışlar. Hem de böyle iki tane yollamışlar. Oha oldum yani. Teşekkür ederim. <laughs> Ben bunu kullanırım falan oldum böyle. Çok da iyi oldu. Rimelim bitmişti. Yeni bir rimel açmadan evde birkaç gün bununla idare edebilirim. Zaten muhtemelen Vlogmas'tan sonra çok makyaj yapmam. Haftada bir gün veya iki gün makyaj yaparım. Biraz böyle kötü sürdüm ama artık idare edeceğim. Gider temizlerim. Şu fırça biraz küçük olduğu için zorlandım. Şimdi de Sümeyye Hanım arıyor huzur evinden. Efendim, ev haliyle vlog açtım. Sanki geçen gün makyaj yaparken de üstümde bu mu var? <laughs> Başka bir şeyim yok giyecek, kusura bakmayın. Şöyle hemen Semiha Berksoy yanaklarımızı yapalım ve makyajımızı bitirelim. Valla az makyaj yapacağım dedim ama gerçekten benim çoğu, yani bundan farklı olarak bir BB krem sürerim, bir far sürerim. O kadar yani, hani fazlam da o benim bu arada. Fix makyajım bu. Tabii ki de her zaman olduğu gibi allığı abartıyoruz. Şöyle yanaklarımızı böyle gel. <laughs> Arkadaşlar seviyorum, ne yapayım? Seviyorum. Şu küçük makyaj çantası da o kadar efektif oldu ki. Şimdi şöyle dudaklarım çok çatlak. O yüzden ruj sürmeyeceğim. Çünkü rujlarım genelde mat. Şu gloss'u süreceğim. Diyorum bu. Etkisini de seviyorum açıkçası. Rengi de böyle yok gibi.
Bence bu makyaj için de çok uygun bir şey gloss. Nasıl buldunuz? Bu arada şeyini söyleyeyim, numarasını. Söylemişimdir muhtemelen de. 026. Altında 026 yazıyor. Şöyle bir renk. Simli bu arada. Hani videoda çok görünmüyordur belki ama simli bir renk. Dudaklarım çok çatlak çünkü şimdi mat bir şey sürsem olmayacak. Hazır oturmuşken buraya çayımızı da açalım, öyle çıkalım ya. Ay, yeni kitaplarım da var. Bunu yanıma almayacağım. Kindle alacağım. Kitap olarak da yanıma, fiziki kitap olarak da bunu alacağım. Çünkü bunu bitirmek istiyorum. Tamam. <clears throat> Çayımız nerede? Çayımız şurada. Çayı alıp geliyorum hemen. Zaten şurada kaç günümüz kaldı ki? Değil mi? 22'yi açmıştım değil mi? Hangi günü açtığımı da artık takip edemiyorum ya. Evet, 22'yi açmıştım. 23'te şurada bir yerde. Zaten 23 böyle açık gibi. <laughs> Açık. <laughs> Açık gibi de zaten. <clears throat> Şöyle çayı alayım. Size notu göstereyim. Kendinle gurur duy yazıyor. Ya <laughs> çok güzel. Bazen duyuyorum Yogi Tea'cim. Yani Yogi'cim bazen oluyor. Bazen kendimle gurur duyuyorum. Kendimi çok sevip sarmalıyorum böyle. Ama bazen de kendimden nefret ediyorum. Bunların hepsi hayatta vardır. Kendinden nefret etmek de vardır. Kendinle gurur duymak da vardır. Hepsine varım bu arada. Çaya bakalım. Çay şu bu arada. Boğaz rahatlığı vaat ediyormuş bu çay. Rezene, meyan kökü ve kekik varmış içerisinde. Açmasaydım da olurdu yani. Ne bunlar <laughs> böyle ya? Arkadaşlar biraz bu kadar ağır gelmeye başladı bu çaylar bana ama neyse. Geriden içiyorum bu arada çayları. İçemediğim günler var çünkü. O yüzden seçme şansım oluyor. Hangisini istersem <laughs> onu içiyorum. Ama sonuçta tükeniyorlar, azalıyorlar. Dolayısıyla çok da şansım olmayacak, seçme şansım. Hepsini içeceğim. Şimdi huzur evine geçeceğim. Nil'in pastası da gelmiş. Bu akşam Sadık'la beraber Nil'in hediyesini paketleyeceğiz. Normalde Nil'in doğum günü yarın. Ama belki normal biz her doğum günü Luna Park'a götürüyoruz Nil'i. Bugün yağmurlu götüremeyiz. Ya, hava durumuna bir bakayım ne zaman götürebiliriz ki? Yarın götürmek istiyorum. Aa, full yağışlı. Çarşamba, perşembe, cuma. Ya şaka mısınız?
Neyse. Zaten Nil'in bu sene doğum günü pastası üflete üflete çocuğa bir hal olduk yani. <laughs> Bu sene bayağı şey oldu. Arkadaşlar gidiyorum. Güncellemede görüşürüz. Şu an kendime çok kızgınım. Çünkü bilgisayarımı evde unuttum işe gelirken. Ve bugünün videosunu editlememiştim. Her gün bir video koyarsam ancak yetişebiliyorum 25 güne. 31'i de dahil her gün video koymam lazım. Yani bugün gece 12'de olsa <laughs> 1'de olsa o video yüklenecek. Başka çare yok. Bir tane kargom geldi. Size kargomu göstereceğim. Birincisi indirimden faydalanabileyim diye sepete eklediğim şeyi göstereceğim. <laughs> Bir çorap. <laughs> Yani sanata olan ilgim ve alaka. <laughs> Hayır hayır tamam. İğrençleşmiyorum. Şöyle bir çoraba bu kadar para vermezdim de aldığım diğer şeyden indirimden faydalanabilmek için bir şey eklemem lazımdı. Yani 1 lira yüzünden indirimden faydalanamadım. 1 liralık şey yerine bunu aldım ama işte indirimde eklenince iyi bir fiyat oldu. Sorun yok yani. Bunu böyle kısa bir kotla şurası görünecek şekilde veya bir tight'la kombinlerim bir gün. Bu şekilde bir çorap. Alışverişimin asıl sebebini göstereyim size. Şöyle bir tane kanvas çanta aldım. Benim V-Back miydi? Ondan vardı. Bir de Marche midir nedir? Ondan vardı. Ama onların bir şeyi var, olumsuz yanı var. O da şu askılarının kısa olması. Bu şeyin, bu markanın şeyi, bu çantasının askısı uzun arkadaşlar. Yani bunu laptop içine laptopumu da koyabilirim. 13 inç laptop sığar buna. Ve yaz kış böyle uzun askılı, kabanın bile omuzuna girecek şekilde. Bakın şu an kapkalın bir kazağım var. Onunla bile oldu. Dolayısıyla kabanla da olur. Askısı uzun olduğu için aldım bunu. Birazcık böyle ihtiyaca yönelik gereksiz bir alışveriş <laughs> oldu. Aynı çantadan bir sürü olduğu için. Ama gri yani bu da okey. Bu arka tarafında şöyle bir şey var. Etiketi var. Gözüm kaşındı ya. İçinde de şöyle bir tane küçük bir cepi var. Genelde ben buraya işte rujumu falan koyuyorum kolay olsun diye. Yani bunu ben açıkçası laptopumu falan koyup bir yerden bir yere gitmek için işte laptopumu, kitabımı, cüzdanımı falan koyarak bez çanta niyetine kullanmak için aldım. Böyle çok bir şey beklentim yok yani. Çok okeyim. Bu şekilde. Arkadaşlar aşçımız pastamızı yapmış. Nil'in pastasını yapmış ve çok güzel olmuş. Onu alacağım. Sonra da eve gideceğim. Çünkü bilgisayarı evde unuttuğum için video yetiştirmem lazım ve biraz erken gitmem lazım. Ay üf. Böyle dertli bir gün yani. Ve kitap okuyacaktım ya. Yani bugün çok güzel bir gündü. Vaktim vardı her şeye. Bilgisayarı evde unutmak bütün günümü alt üst etti arkadaşlar. Neyse oldu artık olan. Şimdi şundan böyle bir 10 sayfa okumadan kalkıp bir yere gitmeyi düşünmüyorum. Aa, kitabı annesine ithaf etmiş. Sezen Ünlüönen.
Ve şöyle ithaf etmiş. Aramızdan zarif bir hayal gibi süzülüp geçen annemize. Ya ne kadar güzel, ne kadar güzel. Neyse, böyle kendiliğinden ayraçlı olan kitapları da ayrı bir seviyorum. Birazcık başlayayım, okuyayım birazcık ki sonrası çabuk gelsin. Zaten kitap kaç sayfa? 81 sayfa. O yüzden hemen bitireceğine inanıyorum. Kitaptan bir paragraf okuyacağım. Çünkü bir önceki 3 sefer okumaya çalışmamı da bölündü yani. Bu son girişimdir. Başlıyorum. Cennetteki ilk günüm bir tık daha iyi olabilirdi. Zaten sura üflenmesi, haşir, bas, yok efendim amel defterinin gelmesini bekle derken sıkıntıdan patlayacak gibi oldum. Yanımda Vecdi Efendi diye bir adam. Vecdi Bey değil. <laughs> Vecdi Efendi diye kendi tembihledi. Kah İbrahim suresinden, kah Kaf suresinden bir ayetler okuyor durmadan. Şefaat ya Resulullah diye. <laughs> Arkadaşlar benim cennetteki ya ama cehennemdeki ilk günüm. <laughs> Yani o sırayı beklerken ki diyeyim hani cennet cehennem belli değil. <laughs> Tamam. Böyle konularla alay etmek olmaz. Hiç belli olmaz. Çarpılırız maazallah. Ben kitabımı okuyayım usul usul. Arkadaşlarım Zeynep'e geldim. Şunu açabilir misin Müjgancığım? Zeynep'e geldim ve Zeynep bizi şöyle ağırladı. Bakın.
Yemek yaptım. Çok aynen.
Bize yemek yapmış. Çok yorulmuş.
Tabak kirlenmesin diye, doğaya atık olmasın diye kartona koydum. Yoksa şeyim yani bu konularda.
Tabak kirlenince doğaya mı atık oluyor?
Ha.
Ya övdün ama.
Ay seninki bir dakika yanık mı? Onu bana ver de sonra bana laf etme. Sizi güzel bir yerden yaptırdım.
Güzeldir ya, ne olacak ki?
Güzel güzel, çok harika bir yer burası.
Arkadaşlar yani Zeynep dedi ki çok güzel falan filan ama bence berbat bir şey yiyeceğim ama sadece tadıp size söyleyeceğim fikrimi hemen.
Lan! Arkadaşlar yemin ederim güzel bir yer. Bağdat Caddesi'nde yeni şubesi açıldı. Biraz soğuk olduğu için bak sulu sulu eti çok güzel.
Sıcak.
Eti çok güzel, sulu sulu.
Arkadaşlar güzel bir yermiş.
Ya.
Daha yutmadan.
Tavuğu çok iyi bak.
Evet, güzelmiş.
Köftesi efte.
Neresi burası?
Burger yiyelim.
Burger yiyelim. Aa!
Ben sana burger yiyelim diyorum. Bana diyor ki tamam diyor.
Bence ha, tamam. <laughs> Rezalet. Zeynep seni birazdan çok fena zorbalayacağım.
Bir şey söyleyeyim. Asıl köylünün kim olduğu çıktı arkadaşlar ortaya ama siz bilirsiniz.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey oldu. Benim bu çayımdan hediye al birine diye çıkmıştı ya. Ben de Zeynep'e bir hediye almıştım.
Çayda çıkmasa bana hediye al. <laughs>
Üf ya, ne alakası var? Çayda çıktı, sonra bir şey gördüm. Dedim ki aa bugün böyle bu denk gelmesi bir işaret dedim. Neyse sonra ben bunu Zeynep'e söyledim. Sana bir hediye aldım dedim. O da bana hediye almış gitmiş.
Evet. Şimdi seç bunlardan birini.
Ama Müjgan'a da almış. Şimdi açacağız. Ben de dedim ki eğer ben Müjgan'ın hediyesini beğenirsem değiştirme hakkım var. Ama Müjgan benimkini beğenirse değiştirme hakkı yok dedim.
Tamam, sen bunu seçtin değil mi?
Bunu seçtim.
Bunlardan birini de seç.
Onlardan biri de şunu seçtim.
Al bu da senin burger.
Zeynep bize hediye almış.
Ben tutayım sen aç hadi.
Tamam dur.
Estağfurullah.
Etraf görünmüyor ki, ben sadece kendimi gösterdim. Tamam. Hadi açalım.
Hadi aç.
Önce hangisini açayım? Önce bunu açacağım.
Ha, aç. Aa doğru çıktı, tamam, bu sana çıkacaktı.
<laughs> Ya şaka mı? Ay o çok kötü.
Müjgan'ınkine bakın. O neden çok güzel değil mi?
<laughs> Ay hayır, çok çirkin. Al çek şunu.
Aa.
Gözüm kanadı. Benimki çok güzel. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun diyecektim aslında.
Peki bu ne?
Onu da açın bakalım.
Bunu da açıp bakalım. Burasında bakın şey koymuşlar.
Süs var. Aa.
Süs koymuşlar orasına. Müjgan da açsın. Müjgan önce sen açsana.
Şeyleri de var, paketleri. Hepsini açmanız gerekiyor. Beraber açın hadi.
Müjgan niye başörtünü taktın ki?
Kapalı çünkü kocası kızıyor.
Burada tamam da burada evde bir şey olmaz. Kamerada da görünmüyorsun. Başörtünü takmana gerek yoktu.
Dın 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 dın.
Aa!
Hadi parça parça açın.
Aa, niye üç parça benimki?
Seninki de onunki de. Evet.
Aa! <laughs> Anladım ben.
O tam tersini açtı. Sen de onun açtığı parçayı açtın.
Ya! <laughs> Çok çok güzel.
Anladınız mı?
Ben değiştirmek istemiyorum.
Tamam. Beğendi mi herkes kendininkini?
Onunkine bakayım dedim mi?
Şimdi onunkini de gösterelim ha.
Bir dakika.
Sen aç bakayım seninkini.
Bir dakika.
Bakın bu da Müjgan'ın şeyi.
Ya bu da benimki. <laughs> Bakayım Müjgan.
Ne düşünüyorsun?
Bence benimki daha güzel.
Hangisi arkadaşlar, yorumlara yazın hadi.
Tamam, hadi yorum bekliyorum.
Sen yüzünü çek ki bunları odaklasın.
Şimdi ben hediyemin paketini gösterirsem anlar diye paketini göstermeni.
Aa, o yüzden mi sardım? Ben de bebek getirdi bana kucağında diye.
Hayır.
Ama benim doğal tepkimi çekemeyiz ben tutarken.
Tamam, ben tutayım.
Hı.
Tamam, geliyor.
Dın dın dın.
Hazır mısın?
Evet.
<laughs> Kafanıma sardım.
Ne aldın? Refleks Stüdyo'dan arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar. Anlamıştım. Aa, arkadaşlar.
Şaka mı?
Elif'te bundan var biliyor musunuz? Versene şundan.
<laughs>
Ben bunu Elif'te görmüştüm, demiştim ki bu benim olsun. Hatta Elif'inkini alacaktım bu arada. Bakın biz artık ikiz olduk. Ay seninki ne kadar pislenmiş. <laughs> Benimki tertemiz.
Bakayım.
Şaka yaptım, şaka. Of, hemen inanma.
Bana öyle şeyler mi? Geri alırım.
Hemen inandı. <laughs> Teşekkür ederim. Bunu yastık olarak da kullanabilirim. <laughs>
Keyifle kullan. Umarım şey yoktur bir şey falan.
Yok yok.
Tamam. Keyifle kullan.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Gözün içi sulu değildir. Bir şeyle uyguladığın için suludur.
Hayır, normalde mesela insanların gözü akar ya. Ay düşüyordum.
Hı.
Benim göz... Elif bak, böyle bir pin aldım.
Nereden? Şekerci Cafer'den mi?
Evet. Şeker Cafer'den değil, size hediye aldığım çorapları aldığım yerden. Ama arkasını takma şeyini kaybettim. Böyle düştü bak şu an mesela.
Sana getiririm ben onlardan.
Hiçbir şey olmuyor şu an. Şok şok yorum. Mesela şöyle.
Çünkü sen dışına sürmüyorsun, iç tarafına sürmeye çalışıyorsun.
Bak şöyle yapıyorlar, tamam mı?
Dışına süreceksin.
Bak şöyle eyeliner gibi yapıyorlar.
Ben haftalardır öyle yapıyorum ya.
Sonra bunu böyle dağıtıyorlar.
Fırçayla. <laughs>
Yok mesela kızın biri gerçekten böyle eliyle çekiyor eyeliner'ın o sivriliğini ve fırçadan daha keskin veriyor. Onu da şu an yapamadım işte. Kanka kedi mi var? Evet.
Ay şimdi kedi seni parçalayacak.
Kediler... Ama kedi fobisi olanlar beni anlar.
Abi sen gözünün içine sürmeye çalışıyorsun. Gözünün dışına süreceksin.
Ama şurası, orayı sevmiyorum. Kirpik dibini mi diyorsun?
Evet.
Orası çok oluyor.
Ama orada durmaz ki. Orada akar hemen o ilk sürdüğün yerden. Kirpik dibinden akmaz.
Ama bir tane kız, bir tane kız sürüyor öyle. Bak çok güzel duruyor. Bunlar akmıyor. Bu böyle bir kalem işte.
Ben kirpik dibi seviyorum.
Muhtemelen ben de öyle süreceğim çünkü benden de akıyor yani. Aman işte böyle bir şey yaptım. Neyse.
Arkadaşlar çektiklerine telif atacağım diyerek videomu baltaladı. Bundan sonra sen görürsün. Hep kanalıma hater yorumlar atacağım.
Kanalım yok ki. Ben şimdi bir tane video paylaşacağım. İnternetin ne kadar var?
Ben de bunu süreceğim.
Kaç GB internet var? Bir tane videoyu paylaşabilecek kadar var mı? Tamam bakar
Benimkini kullan. Benim bu akşam yenilenecek ve 16 GB internetim var.
Tamam verin. Hanginize istiyorsanız verin. Açık değil. Sen ne sürdün?
Klinik bile Pink Honey.
Gördüm. Pink Honey'i sevmiyorum. Black Honey'ciyim.
Arkadaşlar aglarımı giydim.
Takılamadı.
Ve ben aglarımı ne zaman giysem yağmur yağıyor. Şansıma tüküreyim. Bu arada Espresso Lab'a geldik. Bir kahve içeceğiz. Zeynep evinde ağırlayamadığı için insan, yani bir çay bile demlemediği için kalkıp buraya geldik. Çay içmeye. Böyle bir saçmalık olabilir mi?
Ya ne kadar yalan söylüyor ya.
Zeynep Üç Büyük Usta'yı okuyormuş arkadaşlar. Balzac, Dickens, Dostoyevski. Ben bunu okumamıştım. Yıl kapanırken ben çok güzel bir atılım yaptım. Çok güzel kitaplar okudum bu arada.
He.
Evet. Şu anda bunu okuyorum.
Ya ben bu videoya ses bulamadığım için paylaşamıyorum. Çok üzülüyorum. Cennetteki ne? Cennetteki ilk günün bir tık daha iyi. Aa ne güzel lan. İletişim yayınları güzeldir. Bakayım.
Zeynep ya. Tamam, bir tane ondan istiyorum. Yulaf sütlü.
Yulaf. Tabii.
Ne kadar?
Orta boyu mı?
Bir küçüğü daha iyi. Şekerli çünkü bayağı o.
İsim ne yazalım?
Fatma. Arkadaşlar kahveleri söylerken her birimiz için farklı bir isim <laughs> söyledim. Pislik olsun diye. Ama söylediğim isimleri unuttum. Bir tek Müjgan'ınkini biliyorum. <laughs> Diğerlerini bilmiyorum.
Arabika'da bir kahve içmiştik. Zaten oraya da onu zorla götürdük. Sonra da
Ben çıkıyor muyum? Şundan dolayı kendimi görmüyorum.
çıkıyorsun. <laughs>
Şöyle falan bakıyorum. Arada Elif'in kamerasına bakıyorum.
Spanish latte söyledik.
Arabika'daki gibi asla güzel değil ama bakalım nasıl.
Kötü de değil.
Kötü değildir zaten.
Asla değil.
Çok güzel. Ama oradaki neydi?
Oradaki...
Bir şey söyleyeceğim. Şu asla bizim isimlerimizde olmayan şeyleri çekebilir miyim? Sen kameranda dursun hayatım. Ben bir fotoğraf alacağım. Biraz influencer.
Şunu koyma, beni çek şöyle. Lütfen. Bu Zeynep'in bizi zorbalamasından o kadar çok sıkıldım ki. Yani kamerada konuşurken elimin nasıl duracağını falan bile o karar veriyor. Yani böyle bir arkadaşlık yok.
Ben kontrol manyağı olmuşum.
O ne be? Selam arkadaşlar. Biraz geç bir saatte geldim. Nil ve Sadık uyuduğu için de sessiz olmaya çalışıyorum. Ya pek böyle numara yapmak gibi bir şeyim yok yani. İsteğim <laughs> yok. Yapmak istemiyorum yani. Biraz gardımın düştüğü bir zamandayız. Saatteyiz. Neyse. Biraz kendimi kötü hissediyordum aslında. Şeyden geldikten sonra, kızlarla ayrıldıktan sonra Sadık abisini hastaneye götürmüştü. Biraz rahatsızlanmış abisi. Ama önemli bir şey yok. Bu ne be? Neyse yaptım artık. Onu beklerken biraz tatsız bir şey yaşadım. Yani tabii ki de anlatamayacağım bir şey yani. Neyse. Onunla ilgili değil ama yani Sadık'la ilgili değil. Neyse. Böyle o gelene kadar ağladım, ağladım, ağladım. Böyle ağlayınca rahatlarım sandım yani. Rahatlamadım. Sonra o geldi. O buradayken de böyle kitaplığı falan düzelttim. Okuduğum, okumadığım kitaplar karışmış birbirine. Okuduklarımı ayrı bir yere koyuyorum. Onları kaldırdım falan. Yine ağlamaya devam ettim. Sonra ağladığım konuyla alakalı Sadık'a bir şey sordum. O da bazen insanların asıl canını acıtmak istediği insanların canını acıtamayınca gücünün yettiği insanların canını acıttığını söyledi bana. Ona benzer bir şey söyledi. Galiba buna daha çok ağladım. <laughs> Neyse. Canım acıttılar yani. Ya da biri canımı acıttı diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum. Sonra mürekkebi açmayacağım dedim. Kapatmayacağım videoyu. Siyah ekran koyup bir not bırakayım dedim. Sonra da bu videoyu editlerken bu videonun kapanışını yapmamanın beni daha mutsuz edeceğini düşündüm. Çünkü hayatımda beni en çok mutlu eden şeylerden biri YouTube kanalım. Oraya ürettiğim içerikler, onları editlerken kendimi izlediğim şey falan, izlediğim anlar. Şimdi muhtemelen bu editte bu kısmı görünce muhtemelen 2-3 gün sonra editleyeceğim. Yedekte videom var çünkü. Yine üzüleceğim ama geçecek. Çünkü ben kendi kendini mutlu edebilen bir insanım. Yine edeceğim yani. Neyse, sizin de gardınızı düşürmeyeyim. Dolayısıyla yapmacık olmayayım. Yani böyle bir zaman an içerisindeyim. Ve çok kırıldım, çok üzgünüm. Ama rutinimi engellemesine izin vermeyeceğim. <laughs> Tabii hiçbir şey olmamış gibi de videoyu açmak biraz ikiyüzlülük gibi geldi bana. O yüzden kısaca üstü kapalı bir şekilde anlatabildiğim kadar anlattım yani. Belki ilerleyen zamanlarda daha açık konuşuruz bu konuları, bilmiyorum. Neyse. Şimdilik galiba 23. günü açacağız ama emin olmak istiyorum. Evet, 22'yi açmışız. 23 açacağız. 23 de tam şurada altta. Yeşil mi? Ay, hem de simli yeşil. Ne yapalım? Simli yeşilse simli yeşil yani. Bu arada size yarından bahsetmek istiyorum. Galiba birazcık da yarın için güçlü durmaya çalışıyorum. Çünkü yarın Nil'in doğum günü. Tam doğduğu gün. Normalde yarının programı Luna Park'a gitmekti ama hava aşırı yağmurlu. Bu kadar yağmurda da hafta içi Luna Park'ta oyuncakları çalıştırmayacaklarını düşünüyorum. Felaket çünkü hava. O yüzden Luna Park meselesini ertelemeye karar verdim. Sonra teyzemler de Nil'in doğum gününü ben babam işte amcamın çocukları falan onlarla kutlamıştık. Teyzemlerle kutlayamamıştık. Onlar da ayrı kutlayalım, bizimle de kutla deyince Yasi işte istedi özellikle. Teyzemleri çağırdım. Teyzem, iki teyzem ve onların kızları gelecek sadece. Onlarla da bir <laughs> pasta üfleyeceğiz. Kezbancım pasta yapmıştı. Birazcık da yarın için güçlü duracağım. Yarın Nil'i kreşe göndereceğim. Sonra yarın için menü yaptım kafamda. Biraz böyle ortaya karışık bir menü. Zaten muhtemelen yarın kamerayı açarım. Yemekleri falan hazırlarken, bir şeyler yaparken. Birazcık salonu toparladım ama pek toparlanmadı. Halledeceğim yani yarın hepsini.
Öyle. Biraz daha konuşursam ağlayacağım galiba. O yüzden kısa keseyim. <laughs> Şöyle bir mürekkep. Bugün çaydan çıkan sözü yazmayacağım. Sadece mürekkebin ismini ve karalamayı yapayım. Aşağı sizi <laughs> almayı da unuttum. Tam bir çim yeşili gibi gözüküyor arkadaşlar kameradan. Nasıl görünüyor bilmiyorum ama canlı canlı böyle bildiğiniz çim yeşili gibi görünüyor. Şu kısım şu anda. Şurası daha kuruyunca farklılaştı. Önce mürekkebi göstereyim size. Bakın. Kuruduğunda ama çim yeşili gibi değil. Yani şuradaki yeşil gibi değil. Bugün çaydan yazamadım. Aa, elimi değdirdim. Tüh ya. Neyse, şuraya elim değdi. Yuvarlak kısmı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Son 2 gün kaldı. Yok, hatta evet 2 gün kaldı. 23. günü açtık. 24-25. Bu da demek oluyor ki benim 2 tane daha video çekmem lazım. Sonrasında yavaş yavaş editleyip yükleyeceğim. Hafta sonu video çekmediğim için yedekte video oldu. Yani biraz geriden geliyor. O yüzden yorumlara da videolar bittiğinde dönmeye başlayacağım. Birkaç video geride kaldım yorumlarda. Çünkü inanın yetişemiyorum artık hani. Çok fazla yorum gelmiyor artık ama geride kaldığım için de ve her gün işe gidip hani editi falan yetiştirmek zorunda olduğum için de yorumlara falan bakamıyorum. Bu vlogmaslara başladığımdan beri Instagram'a falan bile giremiyorum yani hiç vaktim yok. Umarım beğenmişsinizdir. Yani videonun bu kesitin başındaki şeyler biraz canınızı sıkmış olabilir. Siz de belki kafanızı dağıtmaya geliyorsunuz ama ben de hiçbir şey yokmuş gibi böyle hayatım şu an böyle çok okeymiş gibi de davranmak istemedim. Çünkü bir iki saat önce işte kuzenimi arayıp hüngür hüngür ağlarken sonra kameranın karşısına geçip hani sonuçta o da izleyecek bu videoyu. O ikiyüzlülüğü kendime yakıştıramadım açıkçası. O yüzden üstü kapalı bir şekilde konuşmak istedim. Yani her zaman oradan göründüğü gibi değil hiçbir şey. Yani başkalarının hayatında da değil. Dolayısıyla hani düşüyoruz ya, her şey herkese dört dörtlük, bizde niye yolunda gitmiyor diye. Aslında kimsenin hayatında hiçbir şey dört dörtlük değil. Dolayısıyla herkesin böyle zamanları oluyor. Sadece sosyal medyada insanlar en güzel anlarını paylaşıyorlar. Ben ufak da olsa bahsetmek istedim. Böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.